Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Yani yeni dedim de videosunu çektim. Arkadaşlar B M W'mi değiştirdim. Siyahtı, şimdi polis oldum. Lambalar yanıyor. Arkadaşlar trafik yüzde yirmi sekiz. Şunu yüzde yüz yapacağım. Hep ikisini de. Böyle bakalım trafikte ne gibi kazalar olacak. Bakın şimdi. Bakın. Çok güzel değil mi? Polisiz ama biz de çok seviyoruz böyle şeyleri. Aha, neyse boş ver boş ver. Ben burayı kes, burayı kes. Aha. Aa doğru lan şurada. Ya polise mi? Dörtlüleri yakalım. Hayırdır birader? Dörtlüleri yakmışım, kör müsün? Kardeşim adam ol lan. Adam ol oğlum, ceza yazar. Oğlum dörtlüleri yaptım, kör müsün? Polisiz diyoruz. Lan arabadan nasıl indim? Onu nasıl becerdim lan? Bak hala vuruyor. Vallahi ineceğim. yüz bin lira keseceğim. Ya buralarda devre atacağız arkadaşlar. Yani devre atacağız. Gezeceğiz. Oğlum ben niye az önce... Aa buralarda köy yolları vardı. Köy evleri vardı. Oğlum içmiş mi bu adam? Niye sarhoş sarhoş gidiyor? Burada az ileride köy yolları var. Köy yolları da var. Oğlum bir önce geliyor. Aa, sen meclis değil mi? İşte gidelim ya. Buradan yürüyerek devam edeceğiz. Oğlum frenleri kapat ya. Millet de zannedecek. Harbiden olay var. Terörist var. Bakın arkadaşlar buralara haritayı yaklaştıralım. Şurada kırmızı noktalar var ya. Sarı nokta var ya. Dağın ortasında kırmızı bir nokta var. İşte onlar evler. İsterseniz gösteririm. Şöyle gidelim. Bismillah. Ha bakın şurada pervane var. İşte orada ev var. İşte bakın şöyle evler. Hazır manzaradayken gidelim şimdi.
Bakın arkadaşlar, şurada güzel bir ev var. Ama eve girilmiyor, ben gece gittim oraya. Evet biliyorum, gece gittim. Bu arada bu köy yolundan geçiyoruz. Şehrin diğer benzinlik istasyonuna gidiyoruz. Yani bir önceki yer. Arkadaşlar bir önceki videoda benzinliği göstermedim. Bu videoda göstereceğim. Göstermemiştim o videoda. Polis falan da biz de boş değiliz. Yavaş dönelim. Ulan yine yoldan çıkıyoruz ya. Nasıl bir şoförlük. Bu oyunda bu araba durmuyor arkadaşlar. Bas gaza uç benle diyor ya. Ya anında yüze çıkıyor ya araba. Bu köy yollarında demek ki düşük hızla gideceğiz. Bas seksenden gideriz da. İyi de gidiyoruz. Aşağıda ibreler var bakın. Göstergeler var. Ben de saklanmalıyım. Bekleyin şu araçları biz. Ya arkadaş konvoy mu yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Dur kardeşim geçelim. Zaten çok da bir işim yok. Şimdi sirenleri yakalım. Ya zannetsinler bakar. Ha dur dur dur. Oğlum vurmayın arkadan. Vallahi döveceğim adamları yine. Oğlum bir iki araba niye aynı? Önde de iki yeşil var ha. Aynı markalı. Arabalar yemin ederim. Lan oğlum. Bir anda şarkı açıldı. Ha gel bak. Oğlum vurmayın birbirinize aptallar. Ulan, şu kırmızı kim vurdu? Kim vurdu lan? Mavili sen görürsün o. Seni elbet tutacağım, o zaman döveceğim onu. Ya, ya sen de görüyorsun artık. Ya bak bir de ne yapıyorsun oğlum ya sen? Abi hasar ya. Bekle bekle dur, pilleri yak.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? İterim arabanı. Uçuruma yollarım ha. Gel lan. Hacı oğlu aç. Git lan o tarafa. Git lan. Ters yön git lan. Bak o arabaya vurursan yemin ederim öldürürüm.